Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İngiltere Başbakanı Boris Johnson'la görüştü. Çavuşoğlu, İngiltere'ye yaptığı çalışma ziyaretinde İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab'la görüştü. Çavuşoğlu, Raab'la görüşmesinin ardından Birleşik Krallık Türkiye Grubu Başkanı Jeffrey Donaldson'ı kabul etti. Turizmcilere göre İngiltere'nin Türkiye'ye turist akışını sağlanması için gerekli desteği ve güvenli ülke olduğunu bu hafta ilan etmesi bekleniyordu. Bakan Çavuşoğlu, İngiltere temaslarına Birleşik Krallık Parlamentosu Türkiye Grubu Başkanı Jeffrey Donaldson'ı kabul ederek başladı. Daha sonra Dışişleri Bakanlığı'na geçen Çavuşoğlu, burada İngiliz mevkidaşı Raab'la bir araya geldi. İkilinin yaklaşık iki saat süren görüşmesinde Brexit öncesi ve sonrası dahil Türkiye-İngiltere ikili ilişkilerinin yanı sıra turizm, yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadele, güncel bölgesel ve uluslararası konuların ele alındığı belirtildi. Bakan Çavuşoğlu temasları kapsamında İngiltere'nin Avrupa'dan sorumlu Devlet Bakanı Wendy Morton'la da görüştü.
Ha, geldi, bakan geldi, bakan geldi.
Sayın Bakan.
Geldi bakan.
Sayın Bakan.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İngiltere Başbakanı Boris Johnson'la görüştü. Bakan Çavuşoğlu, Libya, Suriye ve diğer bölgesel konuları İngiltere Başbakanı Boris Johnson'la görüştük, fikir alışverişinde bulunduk. Boris Johnson gayet iyi ve sağlıklı görünüyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını ilettik. Türkiye'ye olan davetini yineledik. Seyahati ve turizmi konuştuk. Ayrıca sağlıkla ilgili işbirliği dahil birçok konuyu görüşme imkanı bulduk dedi.
Yani Birleşik Krallık Avrupa Birliği'nden ayrılsa da Avrupa kıtasının en önemli parçası olmaya devam edecek. Dolayısıyla daha sonraki süreçte biraz önce söylediğim konularda e, ticaretimiz ve buradaki insanlarımızın statüsünün zarar görmemesi için atılacak adımlar var. Ama onun da ötesinde gelecekteki hedeflerimize birlikte nasıl gidebiliriz bunları konuştuk.
Efendim, Libya konusunun e, görüşüldüğünü söylemiştiniz.
Çok teşekkür ederim.
O konuda e, pozisyonları nasıl oldu?
Yani, tabii Birleşik Krallık'ta biz de Türkiye olarak da e, en iyi çözümün, hatta tek çözümün siyasi çözüm olduğunu düşünüyoruz. Ve bundan sonra B M E çatısı altında e, bu siyasi sürece hız vermemiz lazım. Ama tabii ki e, Saraç hükümetinin, meşru hükümetinin de ateşkesle ilgili, ateşkesin kalıcı olması ile ilgili e, şartları ve tereddütleri var. Onların da yerine getirilmesi lazım. Artık bir daha bu ateşkesin ihlal edilmemesi gerekiyor. Bunların modaliteleri nedir? O konuda bazı Libya ziyaretimiz de oldu biliyorsun. Hem bizim hem de daha sonra Savunma Bakanımızın. Bu konularda bilgi verdik ama siyasi çözüm ve Libya'nın birliği, bütünlüğü Toprak bütünlüğü konusunda zaten Birleşik Krallık'la e, bir e, görüş ayrılığımız yok. Bu arada size güzel bir de haberi burada yaşayan vatandaşlarımız için paylaşmak isterim. İnşallah e, Manchester'da da bir başkonsolosluk açacağız. Vatandaşlarımıza yerinde kaliteli hizmet vermek için misyon sayımızı her yerde olduğu gibi burada Birleşik Krallık'ta da arttıracağız. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.